Devletten ne istiyorsun?
Devletten ben evvela bir karı isteyeyim, sonra da bana biraz para lazım.
La bak bana el artistlik ama. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğuyuz.
Madem dünyaya daldın, namı kurban niye daldın? Hayat yolun
Hangi birinizi kıçına don alacak? Ulan hepiniz açsınız o zaman aç.
Etme ağam. Aha bütün hıyanetlik bundadır.
Ulan Dürzü, siktir git.
Yapma.
Siktir.
Ya ben buraya boşanmaya geldim. Niye böyle yapayım?
Ben boşanmıyorum, sen istiyorum.
Ben istemeyeyim ama.
İsteyeceksin, isteyeceksin.
İşte şimdi onu gerçekten etkileme fırsatı eline geçti. Ama bu kolay olmayacak. Dişiler çok titizdir ve erkeğin dikkatle hazırlamış olduğu koreografisinin hatasız olmasını beklerler. Açılışı reveransla yapıyor.
Bak götüme. Bak bak bak, iyi bak. He? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Kes! Şu sofrayı topla!
Baş ne büyük bey.
Bunun intikamını alacağız Seferoğullarından.
Alacağız, alacağız.
Hadi sallanma, çabuk ol!
Sallanma, çabuk ol. Ver bakayım şunu. Tamam mı, topladık?
Babanın amına koyayım.
Tamam da yar yar yabla yara yara.
Yarrak! Yarrak İdris! Yarrak İdris! Yarrak!